Sağım dostlar, olsa yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Gelin, Koyma o de bir o de videoyu giriş edeyim ya. Herkese selamlar <laughs> Dostlar iki günde bir tane video seçmeye çalışıyorum. İki günde de. O da alınmır. Nesli takım üzerinden alınmır. Ciz ciz yerlere tullanırlar. Yani bütün adamı ciz eliyirlər. İnşallah bu defa yaxşı alınacaq. Bu yazdı aldın mı? ay Neden? ay Neden? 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 inşallah bizden Neden? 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 Allah sahip yere Ha buradaymış. Hayda bizden ne tullananlar var varymış. Dostlar onlar orayı yandıracak. Tez onları öldürmüyorlar. Hay böyle silah ver. Sizi bir silah silah. Allah silah verdi silah. Of. Ölmüştüm, ölmüştüm. Son anda. Ya yazık ya. Helal yazık. Abi. Post öldürezi. <laughs> Oy bula bu məni öldürə bilər. Zibil burada adam var. Tabii Thompson. Ay, var. Thompson severim. Saat odan vuran buraya. Abi M24 Ne? I got supplies. Adam... Videoyu durdurdum. Ha dostlar dire M24 var dire M oy da var kartopsan 98 var. Şanslı çüsüm şanslı mı? E, 760 şımardaydım benim. Buradaydı. m 760 hektar deyən məram. Onu satabilmərəm m 760 necə sıxdır. Çünki o mənim tək və son arzumdur. Nə gözəl videodur. Qəşəng. Burda bu boyda adam öldürdü ha. Prosto bunların lotunda nə var? A o qəşəng. Onda çıxsın lanişə mənə lazımdır lazım skoplar. Tutuşdur. Tutdur, tutuşdur. Yəni mən Kar 98. o <laughs> adama şansın. Bir geliyorum. Var. İki tane kaskı ne ineceğim ya böyle. Gel vereyim. Al bakalım. Bu abinde ne diye. Al bunu da. Of öpürem ya seni özüm ömrü reysen 5.50 atıyor Anana git şey bir şeyi basalım abi Cedi hadi hadi sen sen Kaşaya başladı ama Yani Diğer kamplara gidelim Bak yakın 1797 metre Öldürdün ya. Ha dostlar evet. ki bu tarafta şunu öldürdüm mü diyelim her öldürdüm. Ben burada olsam onu diyor ki öyle olsun. Ha adam var adam var aynen aynen adam var girmiş buraya. Bunu görsen mezarlar Arabaya mi? binip şeye gidelim mi? Başka kampı basalım mı? Ya da köprü tutalım mı? Ben lan arabaya Obisi kampa basıb dostlar, alanın içində olana gedəcəm ki, biraz yaxşı olsun. Dostlar, oyunun səsi alınmır, çünki keçən dəfə Vesa atanda oyunun səsini almışdım, demək olar oyunun səsi çıxmamışdı. Biraz artırmışam. İnşallah sizə yaxşı gəlir. Bəs Belal oyunun səsinə. O da işarə qoymamışam ya. İnşallah. Ouş, şan, gəşə. Vam keçirik. Nadir olun, birdən AVM, AVM çıxar. Uzaqdan dəyməsinlər bizi. lar Londlar. Oy də M49 çıxar və sən dostum, mən belə hərəkət eləsəm, sən, sən utanmalı idin ya, hərəkətdən sonra. Nə bilim Allah. Helal abi. Sağ ol örxüm, sağ ol. Abi, niyə alırsan indi? Al, götür, götür. Abi sənə şirin olsun, götür. Hey. Tabutçu Məzəngər, bekar də bu şah. tamaz var burada. Yok. Abi 4x falan var mı ya? Ha ne var ha video çekili YouTube'a video çekili tabutsu video Aynı, video Aynı sıra yuvada şey ya? Aynı sıra yuvada Ne anlamadım? Abi kaç kilim var? 5 kilim var şu an İzin versen raşlayacağız 5 kilim var yedə növət olsun, növət olsun. Ha dostlar, deməli alana oraya hərəm verə bilər. Ha dostlar, deməli şeydə zəng elib mənə Türkiyədən Azərbaycan nömrəsini zəng edib. Kontru boldu, solaq getdi, gör hara girdi. Ha. Ha dostlar. Deməli mədə şey idi. Videom bıra, artıq amma video çəkirəm də, nə videom bıra. De bir də birisi çələm var. Deyirəm beş. Deyirsən Mustafağın çili necədir? Derəm Mustafa lazımdır. Videonu çəkən mənəm. Mənə kil mənə lazımdır, Mustafağa yox. Of. Oh. Ha, deməldəsa çəftə də video ata bilmirəm. Yəni yeni güncəlləməni gözləyirdim. Yeni güncəlləmə də gələndə də ki 2 gündür video çəkməyə çalışırdım, o da alınmırdı. Təşkil çəkməyə çalışdım. Sonra Squat seçməyə çalışdım. Yəni bizimkə troll eləmək istadım, o da olmadı. Çox söyüş var idi. Ona görə ata bilməzdim o videonu. Ay da durub. Droba git, droba git. Diçi droba gəl. Yaxçı idi de, droba. Diç çox yaxındır dostlar. Gəl beləcə. Bilirəm gəl beləcə. Aferin. Hı, buna aferin değil, değil mi? Kudur be bu. <laughs> oyununda buna kalsın bu da. Oğlum tez var şimdi. Ölmüştüm lan. Ölmüştüm ama bu neydi ha? Of. Of M4'ün da var. peçat. Ha bunda dedim ki loot'ta evet. search var. Her zaman. Dedim ki. Abi M'e deneyim dedim olmadı. Hmm. Son anda kurtulduk dostlar o Lootum yok değil mi? Aldım seni gitti galiba. Ha, hmm, dedim altlarda da ses çizik. Hayda bunu da cülesi kurtarıp. Yok valla. Aa gördüm. O bir sınar da yıktım ha ben. O bir sınar da yıktım ha ben. O bir sınar Oyunum onu da vurardım. Dostlar, oyunum çok pis kastı. Pinramer'm ya. Oyunu da şaka dedim, novan'a da verdi, oldu. Petat. Nə no, çörpüsü tutmaq olar əslində. Niyə də olmasın. Militar çörpüsündən gələllərəm əcəncə çünki qorxallar deyəndə yani, ona görə. Qaşır, qaşır. Belə adam öldürməmiş, qaşır şey oldu. Xoşuma gəldi. E, dostlar, video üçün inşallah bu avqustum 300 adı imtahanı verdikdən sonra bir iPhone 11 Pro Max götürmək istəyirəm. İnşallah videoları onda çəkəndə daha yaxşı olacaq. daha kaliteli, daha güzel olacak inşallah. Allah'ın çömeliğine. maşın değiştirmek istiyorum Hem can az, dostlar. zebil tez gel tez gel te tez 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 Onlar harda deyim dostum o spreym çox bərbad idi heç xoşuma gəlmədi spreym Diyan da al abi Diyan ne olup Bu tabutu da durmadan zenceliydi da Al abi ne nedir? Al sen bir sana gelmeye vakit tapdın Gel gel başlayalım onu. Ben de kasıra dostu versin verirsin. Neyse video seçen de öyle bir video seçmem benim sebep odur. Oyun bende çok bir kasır. Bu da bana durmadan zem gelir. Buna bak buna kasma gözü. Hmm. Bot neyin adı internet bomba kimde bu neyse kasır ya. Oyun bende çok pis Hayda bu görüm ne deyir ya bana. ben bütün. Sen nereden çıxdın? ya bir video seçmemize imkan vermediler. İmkan vermediler adam bir video seçem. Aşağıda diye Buradan birden yaksa sikerim, aradan binbire Oo orada, orada. Bu tamdan tam, çox lazımdır 8x mənə. 8x5-də dəmən işlətmirəm də, amma qardaş. İşlətmirəm, zorlandı, aytdı. Arabaya gəlmirəm. Sən də deyəndə gələcəm, nə olub ora qaçırsan? Bir daha karnına vursa ola Oynama bakınca o ne zevk kalsın dostum Baba baba uğraşa baba vurur Kala Abi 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 kutla Enemiyiz Tamam, gel Hayda, bir de orada diye Köşe Davut köşe Kefenzi yani Mustafa Uğraşa bak uğraşa bak bizim için sıkıştırır

Altı nəfərdə vursa bomba olacaq, bomba. Dur bir. Dur bir. Abi tepeyi öldürdüm, tepeyi öldürdüm. AVM'si vardı. Hem yani var vardı, yalanlar, mağazım, AVM'si yoktu. Yatıyordu tepeden. tepeden. Hadeye Hadeye. Çatır, Ver şey, canavar. Hadi sen süreyim mi? şey ben sarayım. Şimdi dur bu boyda adamda altı nöfer aktar da o da drop geçer aşağıda drop var. Arkamızda arkamızda sür arkamızda sür arkamızda. Oğlum. Pepe daha adam <laughs> <Lan. Orada mı? Gülüyor> Dostlar, var ya. Enemies ahead. Ortada mı? Dostlar VSS vurur ya. Lan yemiyorlar bunlar. Orası bağlıdır dostlar. Vurmuyor. O... VSS ne geldi. Abi gelecekler illa bize ya. Gel şu ay kaya katına geç illa geldi. Dostlar bize hardan vurur. Burada dur aynen burada dur. Burası bağlı. Çeşit örtüksü götüreydim. Mesela filadım orada. Yemiyor abi. Yemiyor. Bağlı dostlar sonra gel vurmak olmur. Aveyimi var, vurabilmir. Hemen videonu çekir, hemen elbim bir anla Lan yemiyor, yemiyor bile. O bize atabilir, biz onu atamırız Adam nasıl yemiyor ya? Vurdum, vurdum, vurdum yemiyor. Oy, dayağımın altında çeşti. Bir nefer de bize vitesi sattı. Bir merhaba Marzan. Atalım. Köşe. Benim beynini aldım. Arkadaşını kurtarsın. Ha, alan çöldü. 30 saniyesi var anda Hadi bakayım. Ha dostlar biz inşallah Twitch'te yayınımız olacak. Çox be sabit yanmaq istəmir, yani vurmasın. Deməli, aynı 14 aynı Ayın 14 canlı yayını, yani Canlı yayınımız, yəni ayın 14-dü Twitch-də turnuvamız var. Turnuvamız var, dostlar. Geldik, İnşallah, gəlir istəsiniz, izləyə bilərsiniz. Mən nəselə takımlara qatıldım, təzəlikcə qatılmışam dostlar. <AUL1> ba-ba, ba-ba, ba-ba. Ba-ba. Aşraya gəldik. Mustafa atası gəldi desən. Ha, Mustafa atası tamamlayır. Ba, ona bax, bota, ba, bota, ba. Bizim qoyduğumuz daşın bayaqdan başlaqdartı, mən başa düşmədim. Şuradan geliyor. Oy da bomba göşe attı. Abi bana yardım eden. Ölüyoruz. Yol milla geldi. Sağdan geldi. Sağdan geldi. Yani baba. ne ter ya vay bilet. Gel gel. Enemies Ne Allah. Uğraşa bak. O başına bak bilet Ayda Sıçtık he biz. Hay bilin. Köşe yürüye almıştı. 2 saatte bunları vururuz. 2 saatte bunları vururuz he biz. 2 saatte vururuz. Bunun zanı yoktu hocam. 2 saatte biz bunları vururuz. 2 saatte. İki saat adamları vurur AVM'nin. Ay bile, ne oldu la bu? Hala yanında biri, ya, arkanda. Abi sıfır atacak bunu. Ay da bunu iki oh saatte vurur, baba bunu iki saatte vurur. Oh ya. Ay bile. İzlediğiniz için teşekkürler anladım. dostlar. Gelen <laughs> video görüşene dek.